Anne burası çok güzel bir yer ya. Çok pahalıdır değil mi?
Hem de ne pahalı. Ayol bir haftalık mutfak masrafımızı bir yemeğe veriyor bunlar. Zenginlik böyle bir şey işte. Et güzel ama. Hmm. Selin Hanımcığım hoş geldiniz. Oturun oturun. Tanıştırayım kızım Sedef. Biz de sizi beklerken böyle küçücük bir şeyler atıştıralım dedik.
Ee, kısa keseceğim, hemen konuya gireyim. Songül'ü babası okuldan alacak mı?
Alacak. Hatta müdürle konuşmaya gitti bile.
Oh, sonunda kurtuluyoruz yani Songül'den.
Evet inşallah.
Bu da sana söz verdiğim para.
Ya. Ay çok teşekkür ederiz vallahi. Sağ olun.
Hoşça kalın.
Selin Hanımcığım, bu küçük atıştırmalıkları nasıl yapalım? Buradan mı ödeyeyim ben? Yoksa ne yaparız? <laughs> Ay, çok teşekkür ederiz Selin Hanımcığım. <laughs>
Kız baksana. Anne ne çok para var orada.
Ama hakkımız. Tabii. Bu asıl ne? Ne çok para bırakmış. Aa, bahşiş de bıraktı herhalde. Ben bahşiş falan bırakmam, bir de tatlı yeriz üstüne. Hı?
Yeriz anne.
Ne yiyelim? Kazandibi mi yiyelim?
Kız çok iyi oldu bu iş, çok. Yemekler de çok güzel ya.
Yavaş yavaş ye.
Artık sana kızmıyorum teyze. Parayı sen mi aldın, başkasına mı verdin, ne yaptın bilmiyorum ama artık sana kızmıyorum. İnsanın çocukları yanında olmadıktan sonra paranın hiçbir önemi yok ki. Serkan'a ona bir daha yalan söylemeyeceğime dair söz verdim. Ya aslında zengin olduğumuzu öğrense bir daha yüzüme bakmaz. Ben parayı senden alırsam oğlumu kaybedeceğim. Ama o para da elime geçmezse ya ben böyle sefil, perişan bir halde hayatıma devam edeceğim. Teyze, o kadar çaresizim ki.
Anneciğim, nasılsın? İyisin tamam. Ablam geldi mi? Gelmedi mi? Üzülme be annem, işi çıkmıştır, yarın gelir.
Pardon. Ne söylediğini nasıl anlıyorsunuz?
Bir kere göz kırparsa evet, iki kere kırparsa hayır demek.
Ya bizim de böyle bir hastamız var. Ben de öyle denedim ama ben çok başarılı olamadım. Ne güzel. Siz bir ilişki kurabiliyorsunuz.
Evet, aslında daha fazlasını yapabilirsiniz. Bir filmde izlemiştim. Adam bu şekilde kitap yazdırıyordu.
Nasıl yani?
Bayağı alfabenin harflerini